Kad isteksertum, bura çok oldu demek. İsteksera istifal babından çok olmasını istediniz siz. Yani çoğunu yoldan çıkardınız anlamında. Çoğalttınız, çok olmasını istediniz. Minel insi, insanlardan çoğunu yoldan çıkardınız. Ve kâle, ve dedi ki evliyauhum, onların velileri, minel insi, insanlardan olan velileri şöyle dediler. Rabbena, Rabbimiz, istemta'a ba'duna bi ba'din, birbirimizden istifade ettik, metalandık. İstifal babında yine meta'a fiilinden geliyor. İstemta'a, birbirimizden ba'duna bi ba'd metalandık, faydalandık. Ve belagna, ve ulaştık, ecelena, ecelimize, süremizi doldurduk. Ellezî, o ecel ki eccelte, sen o süreyi belirledin, lena, bizim için belirlemiş olduğun süreye ulaştık. Gale, dedi, yani Allahu Teala onlara cevaben, en naru, ateş, methvakum, sizin yerinizdir. Halidine fiha, onda kalıcılarsınız, kalıcılar olarak ateşe atılacaksınız. Ateş sizin varacağınız yerdir. İlla, ancak maşa Allahu, Allah'ın dilediği şey hariç. Yani kalıcılarsınız. Allah ne zamana kadar dilerse. İnne, şüphesiz Rabbeke, senin Rabbin hakimun, hikmet sahibidir, alimun, her şeyi bilendir. Ve kezalike, işte bu şekilde nüvelli, döndürürüz, ba'de zalimine ba'dan, zalimleri bir kısmını bir kısmına, bima kanu yeksibun, kazanıyor oldukları şey ile. Nüvelli, veli kılarız, ba'de zalimine, bir kısım zalimleri, ba'den bir kısmına, bima kanu, o şey sebebiyle ki kanu oldular, yeksibun, kazanıyor oldukları şey sebebiyle. Ya ma'şerel cinni vel insi, ey insan ve cin topluluğu.
Elem ye'tikum, size gelmedi mi? Rusulün minkum, içinizden elçiler size gelmedi mi? Yagussune, anlatırlar, aleykum, size, ayati, ayetlerimi anlatan içinizden elçiler gelmedi mi? Ve yunzirunekum, ve sizi uyaran, liqa'e yevmikum, bugününüze kavuşacağınız bugüne, bugün ile uyaran elçiler gelmedi mi? Yevmikum hâzâ, evet, sizin gününüz bu. Bu gününüze liqa'e kavuşacağınızı, kavuşmanızı yunzirunekum, sizi uyarıyor. Size ayetlerimi anlatan ve sizi bugününüze kavuşmakla uyaran elçiler gelmedi mi? Galu, dediler ki şehitna, şahidiz, ala enfusina, kendi nefsimize karşı, ve garrat, o aldattı, hum onları, el hayatud dünya, dünya hayatı onları aldattı. Ve şehidu, ve şahit oldular, ala enfusihim, nefislerine karşı, kendi aleyhlerinde şahitlik ettiler. Ennehum, ki onlar, kanu olduklarına, kafirin, inkarcılar olduklarına şahitlik ettiler. Kezalike, işte bu, en lem yekun olmaması, Rabbuke Rabbinin, muhlike el kura, bir kasabayı, bir yerleşim yerini helak edici olmaması, bir zulmin, zulm ile haksız bir şekilde Rabbin hiçbir kariyeyi, hiçbir kurayı, şehri, ülkeyi helak edici olmaması sebebiyle ve ehluha gafilun, ve onun halkı da gafil iken, bu halkı habersiz iken Allah'ın, Rabbinin haksız yere ülkeleri helak edici olmamasından dolayısından.